Aslında İrlanda'nın kendine ait bir dili var. İşte rakam duymuş 80 bin dolar, o süper bölmüş aya. O demiş ben bu kadar para kazanacağım. Oh ne güzel ne güzel maaşımı alırım fıstık gibi yaşarım. 30 bin dolar diyor bir anda diyor şey gitti diyor vergiye.
Evet, vergi.
Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler. Bugün her zaman öğrencilerin uğrak noktası olan İrlanda ile Avustralya'yı karşılaştıracağız. Türk öğrenciler, Türkiye'den gelen vatandaşlar olsun. Hep merak ediyordu. Bize bir karşılaştıralım bakalım ne oldu ne oldu.
Bakalım neler çıkacak diyorsun ortaya.
Bakalım neler çıkacak. <laughs>
Hangisi kazanacak? <laughs>
Ya kazanma değil de insanlar kendi kararını kendi versin de biz doğrularını yanlışlarını söyleyelim.
Söyleyeyim. Aynen öyle.
Eğer tabii ki onlar kararlarını verir artık.
Artılarını eksilerini her zaman için söylemek lazım. O zaman başlayalım abi.
Evet, şimdi iki ülke birbirinden çok uzak. Birisi Avrupa'ya çok yakın. Birisi Avrupa'ya, Amerika'ya, her yere çok uzak bir ülke Avustralya.
Dünyanın bir ucu.
Birisi koskoca bir kıta, birisi bir adanın üzerinde küçük bir ülke. Çok eski bir ülke İrlanda. Güzel de bir ülke. Yani görüntüleriyle videodan baktığınız zaman pırıl pırıl, gelişmiş, demokrasi indeksi çok iyi, yani insani gelişmişlik çok yüksek, gelir seviyesi çok yüksek, oturmuş bir ekonomi, eğitim seviyesi çok yüksek bir ülke. Gelişmiş ülkelerin başlarına gelen bir ülke işte. Bu yüzden de öğrenci oraya gidiyor. Bence de iyi yapıyor.
Tercih sebeplerinden bir tanesi.
Tercih sebeplerinden birisi. Ve gerçekten ben İrlanda'yı tavsiye ediyorum gitmeleri için artık.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Euro paraları, Avustralya'da Avustralya doları. Görüntü itibariyle biraz hani Avustralya Euro daha farklı gibi gözüküyor ama neredeyse hayat masrafları falan birbirine yakın.
Gelir gider dengesi eşit değil.
İrlanda biraz daha pahalı olduğunu söylüyorlar. Aslında kayıtlarda İrlanda'nın ucuz olduğunu söylüyorlar.
Hı.
Ama ben videolar izliyorum İrlanda'da yaşayan insanların. Hepsi diyor ki onlara inanmayın diyorlar.
Nerede ne harcadığına bağlı parayı.
Evet. Şimdi İrlanda'da başlayalım. Dublin başkenti. Avustralya'nınki de Canberra. Canberra kendi başına çorak bir yerde geliştirilmiş küçük bir şehir.
Küçük bir ülke, işte küçük bir şehir.
Yani 300 bin kişilik bir şehir. Şöyle alalım. İrlanda'nın nüfusu 6,5 milyon civarında. Yani gerçekten bir şehir yani.
Bayağı küçükmüş abi ya.
Bir şehir kadar büyük bir
Aynen öyle.
ülke diyelim. Avustralya geldiği zaman 25 milyonluk. Yani neredeyse.
Neredeyse Melbourne kadarmış abi ya.
Evet. Yani, evet aynen öyle. Yani küçük bir yer yani. Yeni Zelanda gibi bir yer yani. Hatta yüz ölçüm olarak o kadar bile değil.
Ya aynen.
İkisi de Hristiyan bir toplum. Aslında İrlanda'nın kendine ait bir dili var. Ama onu konuşmak zorunda değilsiniz. Zaten toplum arasında çok az kullanılan bir dil. İrlandaca diyelim.
İrlanda'da öğrenciler giderken bir sıkıntı yaşıyorlar. İşte onlar da work şartı work imkanı verebiliyorlar. Yani çalışabiliyorsunuz.
Vizesi verebiliyorlar.
Evet. Öğrenciyken belirli bir vize alırsan, uzun dönemli çalış study vizesine başvurursan çalışma hakkını elde ediyorsun.
İş imkanı yok.
Avustralya'da ise istiyorsan bir aylığına gel, çalışma şeyin var.
He.
Çalışma vizen var. Yani Avustralya'da böyle bir avantaj geliyor. Ama gelir seviyesine baktığın zaman Avustralya 50 bin dolarda kalırken İrlanda 79'a 80 bin dolara kadar yükseliyor. Yani Amerikan doları 2,5 katı civarında.
Bunlar Amerikan doları değil mi abi?
İrlanda'da kazanılan para.
Bayağı ciddi.
Ortalama para tabii. Yani öğrenciler gidince o para kazanmayacak. Onu yanlış olmasın.
<laughs> Yani değil mi?
Tamam mı?
Ama ciddi yüksek bir şey orası, şaşırtıcı.
Yüksek bir rakam. İş bu.
Bu bence ama bundaki şey, euro kazanmalarının da etkisi vardır abi.
Bir de birçoğu euro kazanıyor İrlanda'da, o kadar değil.
Sonuçta.
Bunlar bayağı yüksek. Neyse, İngiltere'ye çok yakın. İngiltere'nin etkisi büyük. Kültür, yapı. Zaten turizmden de anlıyorsunuz. Birbirleriyle gel git. Birbirlerine çok yakın ülkeler zaten. Sınır ülkeleri diyelim.
Yani evet.
İki avantajları, dezavantajları dersen her zaman diyoruz Avustralya çok uzak. Avustralya Türkiye'ye çok uzak. Dünyaya çok uzak. Gerek turistik amaçlı olsun, gerek eğitim amaçlı olsun maliyeti yükseltiyor. Avustralya her zaman maliyeti yükseltiyor.
Avustralya'dan bir yere gitmek istediğin zaman zaten hemen bakıyorsun Yeni Zelanda, Asya'nın bir kısmı.
Yani oraya da git git bitiyor yani.
İşte diyorum yani oralar.
Bali'ye git gel, git gel, git gel yani. Hep aynı şey oluyor. Ama İrlanda'da öyle değil. Avrupa yani resmen aynen öyle.
Bir tarafta, bir tarafta Amerika.
Ayaklarının altında istiyorsan Türkiye hafta sonu gidip gelebiliyorsun. Bu çok önemli.
3-4 saat bir şeydir zaten abi.
Bence önemli. Hani Avustralya olmazsa eğer İrlanda'yı tercih edebilir arkadaşlarımız. Sosyal bir toplum. Halkına değer veren bir toplum. Hani sıkıntılı bir durumda işte ödemeler olsun, sosyal güvence olsun bunları sağlıyor. Avustralya'da aynı. Arada fark yok. Sadece bu vergiler olayı. Gelişmiş toplumlarda gerçekten vergiler yüksek arkadaşlar.
Ağır. İnsan belini büküyor.
İrlanda'da %45 civarındaymış. Avustralya'da iyi kazanınca o rakamlara çıkıyor. Hani arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Avustralya'da 110 bin dolar para kazanıyorlarmış. 150 bin dolar. Arkadaşlar o öyle değil.
O vergi dahil.
Türkiye'deki maaş gibi değil.
Evet.
Ben buraya bir arkadaşımız gelmişti. Makine mühendisi. Türkiye'de Ford'da çalışmış. Buraya gelmiş. Ford'da çalışmış hatırlıyorsun. İşte rakamı duymuş. 80 bin dolar. O süper bölmüş aya. O demiş ben bu kadar para kazanacağım. Oh ne güzel ne güzel maaşımı alırım. Fıstık gibi yaşarım. 30 bin dolar diyor bir anda diyor şey gitti diyor vergiye.
Gitti vergi.
Bu demiş nereye gitti ya para? Demiş vergi. Ya siz bana 30 bin şey bu kadar maaş vermeyecek, vereceksiniz. Ama vergi sen vereceksin. Yani aslında verginin içinde. Şimdi bunun içine medical leave geldi. Superannuation bazen içine koyuyorlar, bazen dışına çıkarıyorlar.
Superannuation genelde ama söylüyor abi.
Söylemeler lazım bence de. Ama söyleyince de o superannuation'a gidiyor zaten. Yani o gene senin cebine geliyor.
Tabii aynen öyle. Yani şöyle bir şey var.
He.
89 bin demiyorlar da 80 bin artı 9 bin şey diyorlar.
Aynen öyle diyorlar.
Superannuation.
O 9.000 size gelmiyor yani.
Yani <laughs> evet, superannuation diyor. Superannuation da emeklilik için ayrılan para bu arada.
Bu evet. Mesela şöyle bir örnek vereyim.
Ya bilgi aldım arkadaş. Diyor ki 2000 dolarlık araba aldım. 2000 euroluk araba aldım diyor Dublin'de. 3500 euro diyor yıllık sigortası var diyor.
İnanılmaz fazla abi.
Bu inanılmaz fazla. Had safhada fazla.
Bunu yaptırmak zorunda mısın peki?
O soruyu sormadım ama herhalde
Bana ben sana bir şey söyleyeyim abi. Zorunda değilsen Avustralya'da kimse yaptırmaz onu. <laughs> Yani kimse oraya
kimse yaptırmaz. Burada değilsin çünkü. Burada trafik, yani polis seni durdurup da sigortana bakıp da şey yapmıyor.
bakmıyor.
Burada bir registration diye bir şey var. O seni sigortalıyor yani. Hayatını sigortalıyor ama araban gittin şuradaki bir kaldırıma çarptın. Sigortan yoksa hani polis de sana niye sigortan yok deyip ceza yazamıyor mesela bu konuda.
Aynen öyle.
Ve sigortalar bu kadar pahalı değil. Mesela ben bizim arabaya, senin arabaya ne kadar ödüyorum? Yani 700 dolar civarında falan ödüyorum herhalde.
Zaten fazla olsa ödemezsin muhtemelen abi.
O da dolar yani, euro da değil yani, Avustralya doları.
O ne? <laughs> Bir de bu Avustralya doları.
Evet.
Evet.
Yani çok fark var. Burada gerçekten hırsızlık yok Burak. Hırsızlık olsa yükselir.
Yükselir. Aynen öyle.
Avrupa'da da biraz daha fazla böyle şeyler. Dolayısıyla bu yükseltiyor.
Biraz yükseltiyor diyorsun.
Demokrasi indeksi var biliyorsun dünyada. Avustralya 9. iken İrlanda 6.ymış. Yani çok demokratik bir ülke.
Da, evet.
İnsanlar özgür. İnsanların bütün hakları yazılı yasalarla korunuyor. Hukukun üstünde insanlar değil, kimse değil. Tamamen hukuk insanlar üzerine bir çadır gibi örtülmüş. Bu güzel bir olay. Zaten aranan en önemli şey. Demokrasinin güçlü olmadığı ülkelerde mutluluk gelmiyor.
Gelmiyor.
Kolay kolay gelmiyor.
Zaten demokrasi biraz da gelişmişliği getiriyor abi.
Gelişmişliği getiriyor dedik ve gelişmişlik geldi. İnsani gelişmişlik indeksi var. İrlanda dünya ikincisi.
Oo, bayağı iyiymiş abi ya.
Avustralya 8. iken İrlanda bu kadar yüksek.
Evet. Yani. <laughs> İyiymiş.
Evet.
Getirmiş.
Evet.
Abi gerçekten getirmiş.
Getirmiş. Bu kadar önemli bir şey yani. Daha sonraki bilgilere geçecek olursak iklimine geliyoruz. Maalesef grey sky dedikleri gri gökyüzü, her zaman hava kapalı diyorlar. Çoğunlukla kapalı. Yılda diyorlar bir gün, 2 gün, 3 gün, 5 gün açınca seviniyoruz.
Senin.
Ama çoğunlukla hava kapalı. Yani sen İngiltere'ye gittin, aşağı yukarı birbirine çok yakın zaten. 2000 lira.
Yani biz güneş gün görmedik ama ben zaten kısa süre gitmiştim.
Ve kışın gitsen hiç görmeyecektin belki de.
Yani bir hafta gitmiştim. Evet.
Burada öyle değil. Burası güneşler ülkesi. Vallahi güneşi görüyoruz.
Burada güneşi görüyorsun.
Yani güneş burada hakkını veriyor.
Şu an bile açık hava.
Evet.
Ama burada da soğuk abi. Nasıl ben anlamıyorum.
Ama Melbourne öyle.
Değişik yani. Gerçi şimdi bunlarla aynen öyle <laughs> kıyaslanamaz.
Ya bunların soğukluğun yanında hiçbir şey canım.
O ayrı bir şey de.
Bunlarla karşılaştıramazsın. Yani bırak Avrupa'daki evleri görüyorsun. Camlar kalın, duvarlar kalın.
Evet.
Bizde öyle değil ki. Yani bir omuz vursam duvarı yıkar girersin içeri.
Hayır, biz diyoruz ki tişört giyemiyoruz. Soğuk burası diyoruz. Adamlar zaten tişörtü unuttular.
<laughs> Aynen öyle.
Kazak giyince seviniyorlar. <laughs>
Kafalarında o şapkalar falan. Böyle bir durum var. İki ülkede çok dostça, ırkçılık neredeyse olmayacak kadar az.
Şunu söyleyeyim, öğrenciler için konaklama standartlarına gelmek istiyorum. Özellikle bunu belirtmem lazım. İrlanda'da televizyonda gördüğünüz veya internette gördüğünüzlere inanmayın. Konaklama gerçekten standartlar düşükmüş. Yani çok iyi para vermediğin sürece iyi bir yerde kalamıyormuşsun.
Hmm.
Neden? Doğa çok nemli, yani iklim çok nemli.
He, bayağı etkisi oluyor anlaşılan.
Her yer küf oluyor diyor. Yani çok kaliteli bir yerde kalmazsanız birkaç ay içinde hemen köşeler, möşeler, koltuğu, sağ sol bir anda küf sarmaya başlıyor.
Patlamaya
Bu çok gerçekten depresif bir şey diyor arkadaş. Depresyon yani bir yapıya sahip oluyormuşsun.
dönüştürüyor <laughs> insanı.
Hep kapalı olması, hep yağışlı olması, hep soğuk olması da insanı produktif yapmıyormuş. Yani üretken yapmıyormuş.
Ama bu adamlar üretken değil mi abi ya?
Ya kendi çaplarında üretken de kendi, yani
Gerçi doğru yani. Bir İsveç gibi değil diyorsun yani.
ya şimdi üretken sonuçta ama hani onun demek istediği şu, kendini çok enerjik hissedemiyorsun diyor her zaman için diyor mesela.
Hmm.
Güneşi çok özlüyorum diyor. Mesela. Güneş arıyorum diyor. Her zaman güneş arıyorum diyor mesela. Bir güneş çıksa da hep şeye bakıyorum diyor 7 gün. Güneş çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkar mı çıkmaz mı olayı. Burada ise öyle değil, dediğimiz gibi hava zaten ılıman, sıcak, pırıl pırıl, güzel. O yüzden bir avantaj. Üniversite gelmeden önce bir şey eklemek istiyorum. İrlanda'da futbol öyle gelişmiş falan değil. Ya İngiltere gibi değil. Bunu bileceğiz, tamam mı? <laughs> Yani futbol, ben oralara gideceğim, maçları izleyeceğim, o stadyumları göreceğim falan.
Neden?
Futbol yani spor açısından İngiltere'den birçok sporda çok geriler.
Zaten abi futbolda da İngiltere'yle zaten kıyaslayamazsın. Yani dünya üzerinde çok az ülke var onlarla kıyaslanacak.
Kıyaslayamazsın. Evet. Aynen öyle. Hani komşu çok iyi yani onun yanında. <laughs> Avustralya'da da öyle. Avustralya'nın kendine ait spor dalları var. Onlar da çok başarılılar. Futbolda Avustralya'da İrlanda'yla başa baş gider yani.
<laughs> Çapsalar berabere kalır diyorsun.
Öyle bir şey. Evet. Okumak için ise ülkeleri karşılaştırmaya başlarsak üniversiteler ikisinde iyi ama İrlanda'nın ilk yüzde yani dünya sıralamasında üniversitesi yok.
Aa, ya bu şaşırtıcı oldu.
İlk, evet, şaşırtıcı oldu. 115. ama çok yakın yani.
Yakınlar.
Tamam. Eğer işletme analisti, istatistik, bilgisayar, inşaat, finans okumak istiyorsanız İrlanda biçilmiş kaftan. İrlanda'da bunları okuyup hayatınıza devam edebilirsiniz. Bazı durumlarda çalışma vizeleriyle orada kalma şanslarınız bile oluyormuş eğer İrlanda'da yaşamak istiyorsanız.
Var.
Ama İrlanda Üniversitesi'nden alacağınız eğitim ve tecrübe yapabilirsiniz oralarda çalışma izinleriyle. Türkiye'de de geçerliliği var diye biliniyor. Tabii şimdi biz öyle videolar çıkmaya başladı ki televizyonda adam diyor ben Londra'da bilmem nerede okudum diyor, Türkiye'ye geldim işsizim diyor. Burası. Yani Türkiye'de ise eğer yaşamak amacı Artık biraz kendinizi daha fazla geliştireceksiniz demek ki. Çünkü standart eğitim artık standart oldu.
İrlanda artı İngiltere mi olması gerekiyor artık yani?
Ya artık işte bölümüne göre kendilerini geliştirmeleri gerekiyor.
<laughs> Kesinlikle abi. Yani iş bulmak çok kolay değil sonuçta.
Eğer Avustralya'ya geliyorsanız işletme, tıp, tarım, gene bilgisayar üzerine hukuk, jeoloji, bunlar Avustralya üniversitelerin gerçekten de uzmanlık alanı. Çeşit çeşit üniversiteler var. İki ülkenin de başlı başına üniversiteler var. Bu konu bahsettiğim bölümlerde uzmanlaşmış üniversiteler.
Bölümlerde iyiler diyorsun.
Arkadaşlar rahatlıkla İrlanda'ya gidebilir. İngilizcelerini de geliştirebilir. Aralarındaki fark korkunç bir telaffuz, konuşma, aksent var.
Evet, çok farklı. Gerçekten yani belirgin bir fark var ikisinin arasında.
Had safhada öyle ki Avustralyalılar diyor ki biz diyorlar İrlanda'ya gidiyoruz, birbirimizi anlayamıyoruz. <laughs> Yani sen mi İngilizce konuşuyorsun, ben mi İngilizce konuşuyorum, sen nece konuşuyorsun, ben nece konuşuyorum. Bir karışıklık oluyormuş. Hem yöresel bazı kelimeler hem konuşma aksanı çok farklı olduğu için yani Türkiye'ye gittiğiniz zaman nereden geleceğinizi anlar, geldiğinizi anlarlar diyorum.
Bazı kere.
Bu önemli bir olay olduğunu düşünüyorum. İrlanda'nın güzel doğası, işte ırmakları, deniz açısı, resimdeki o muhteşem doğası var.
O resimde gördüklerimiz diyorsun abi. Ufak videolarda gördüklerimiz.
Yani doğaya eğer özellikle fotoğrafçılıysan, yani fotoğrafçı, doğa yürüyüşçüsüysen İrlanda muazzam yer.
Abi de orası küçük ya, böyle hemen ulaşabileceğin şeyler var. Şimdi Avustralya'da aynı şeyler yapabilirsin ama bunun bir tanesi Sydney'dedir.
Kesinlikle
Bir tanesi Perth'tedir.
1000 kilometre ötededir.
<laughs> Atıyorum, bir tanesi ne bileyim Alice Springs'tedir.
Ya biz seninle plan yapıyoruz. Şuraya gidelim diyor, şuraya gideriz diyoruz. Bir bakın 2 ay geçiyor.
<laughs> Değil mi yani?
Yani İrlanda'da bir hafta sonunda bitireceğin yerler.
Onun gibi yani.
Dağcılık yani gene yükseltileri var.
Orada daha iyidir.
Güzel bir yer İrlanda. Türkiye'ye çok yakın. Masrafı daha az.
En önemlisi.
Uçak masrafı daha az. Türkiye'ye gidip gelme sorun değil eğer öyle bir durum söz konusuysa. Malum Avustralya bu korona döneminde sınırları bir kapattı.
Hiçbir yere gidemiyorsun.
Ne olursa olsun gidemiyorsun, gelemiyorsun. Gitsen gelemiyorsun, gelsen gidemiyorsun.
Çok çok ufak şeyler dışında hiçbir şekilde çıkamıyorsun ülkeden.
Ama maliyetli oluyor. Ama orada o sorun yoktu.
Çok maliyetli oldu.
Gidip geliyorlardı.
İnanılmaz maliyetli oluyor abi.
Evet işte. Maalesef bu tarafı var. Artık kararı siz verin değerli dostlar. Hangisi daha iyi, hangisi... Biraz da bütçe de bunun içine giriyor. İkisi de çok güzel ülke.
Aynen öyle.
Karar sizin artık.
Oldu abicim, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Süperdi. <laughs> Herkese teşekkürler bizi izlediğiniz için. Herhangi bir soruyu yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Onun dışında var mı abicim söylemek istediğin bir şey?
Yok, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.